Mesela en büyük yanlışlıklardan bir tanesi de nedir? Kur'an hususunda. Bakarsın çünkü standarta bağlanmıştır. Ya işte Cibril vahiy meleğidir. Kur'an Cibril'le indirilmiştir. Bak hep bu ön plana çıkartılmıştır. İyi de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in 17'ye yakın vahiyinin çeşidi vardır. Biz o çeşitlerine şöyle baktığımız zaman Kur'an üçte biri Cibril tarafından, yani Cibril aracı olarak ya inmiş ya inmemiş aslında. Böyle bir vaka varken ama öyle bir ön plana çıkmış ki sanki Kur'an'ın tamamını Cibril getirmiş gibi bir şey lanse edilmiş bak ümmete. Oysa tam tersine üçte birini bile ya getirmiş ya getirmemiş incelediğin zaman. Anlayabildin mi? Tefsir usul derslerinde de nitekim bunları bak anlatıyoruz. Vahyin geliş keyfiyetleri. İşte bunlar ne yapıyor bu sefer? Bunun detayını bilmeyen insanlarca bu okunulduğu zaman ne zannediyorlar? Kur'an Cibril tarafından indirildi diye anlaşılıyor hep. Bu sefer kalkıyorsun bu bilgiyle yoğrulan bir beyne sen diyorsun ki ya Resulullah'ın bak öyle zamanları vardı ki araya hiçbir melek giremezdi. Hiç okumadığı için, böyle bir şey duymadığı için ne yapıyor bu sefer? Allah Allah, nasıl oluyor ya? He, nasıl olur da giremez? Ama bak ondan dolayı işte bilgilerin dolu dolu detaylı anlatımı çok önemlidir bu zamanda. Çünkü bu zamandaki insanlar birçok kavram zaten dejenerasyona uğramış. Kavramlardan habersizler. Kavramlar birçok dejenerasyona uğradığından dolayı asıl maksattan sapmış durumda zaten. Bunların çok iyi işlenmesi gerekir. Anladın mı? Onun için bunlar önemli. Yani öyle 3-5 cümleyle geçiştirilecek hadiseler değil bunlar. Tekrarlar, Kur'an'daki tekrarların bu manada çok büyük önemi vardır. Onun için bakıyorsun mesela cennet ifadelerine bakıyorsun, cehennem ifadelerine bakıyorsun. Aynıdır, eşittir. Böyle ilginç tevafuklar vardır. Şimdi bunlara bizler tevafuk diyor. Şimdi bunları bir beşerin oturup düşünüp bunu ayarlaması hem de öyle bir zamanda parça parça inen bir şeyde ayarlaması mümkün olmayacak bir hadisedir. Anlayabildin mi? Onun için işte beşeri değildir. Zaten merak etmeyin. Yani oryantalistler dediğimiz insanlar Batı müsteşrikleri, Batılı İslamcılar, yani Batılı olup da İslam ilahiyatı üzerine araştırma yapanları kastediyorum oryantalistler derken. Onların içerisinde gerçekten üst düzey Oryantalistlerin hiçbirisi bunu iddia etmemiştir zaten. Çünkü araştırdıkları zaman bunu net bir şekilde görürler. Bak hiçbirisi Kur'an Muhammed'in uydurmasıdır dememiştir. Bu gerçekleri araştırdığı zaman çünkü bu hakikati görüyor, düşünüyor, mümkün değil diyor. Anlayabildiniz mi? Bak Kur'an Muhammed'in birebir uydurmasıdır diyenler emin olun oryantalist camiadan esinlenip de ve ciddi manada Kur'an'la alakalı, vahiy ile alakalı, iniş zamanlarıyla alakalı, İslam tarihiyle alakalı bilgilere haiz olmayan, cahil olan araştırmacılardır. Yani oryantalistlerin bile yani ciddi üst düzey bilgilileri böyle bir iddiadan kaçınmışlar. Düşünmüş çünkü. Bakmış ki yani bu normal bir şey değil yani. Denk getirmem mümkün değil. Onun için Kur'an tekrarları bu manada önemlidir. Birebir mucizevi yöndür. Bu ümmete inandıkları kitabı, Kur'an'ı işin doğrusu çok iyi anlatmak lazım. Bak herkes kitaba iman ediyor. Kur'an'a iman ediyor. Ama yazık ki çoğusu Kur'an'ın içeriği yani yüzeysel içerikleriyle alakalı bile bir bilgiye sahip değil. Sokak röportajları yapıyorlar. Değil mi? Bazen denk geliyorum ben de. Bakıyorum. Vatandaş soruyor şimdi. Kur'an okuyor musunuz diyor. Diyor ki evet diyor. Her gün okuyorum diyor misal. İyi o zaman. Şimdi biz de seviniyoruz duyunca. İyi ne güzel bak her gün okuyormuş. Şimdi soruyor spiker. Diyor ki peki diyor Kur'an'da diyor kaç tane diyor sure var diyor. Ha diyor onu diyor bilemiyorum işte. 30 muydu 40 mıydı? Ya her gün okuyorsun, okuyorum diyorsun. Ne mübarek. Nasıl okuyorsunuz ya? Demek ki sabit. Her gün okuduğu aslında bölümler aynı yani. Yasin-i Şerif. Çünkü günümüzde biliyorsunuz bunlar moda oldu. Mustakil. Pazartesi ve cuma günleri Yasin-i Şerifler. Salı, çarşamba, perşembe Kehf suresi misal. İşte Vaka suresi belli sureler devamlı bak aslında okunuluyor. Okunan kısımlar bunlar. Ve bunlar okunurken de çoğunluk zaten manalarına bakmıyorlar. Kur'an'la hemdem olmak böyle olmaz ki ama. Kur'an'la Müslüman inandığı kitabı her yerini kurcalayacak. Her şeyini bilecek.
Kaç sureden oluşur? En azından bilmesi gereken kısımlarını bilecek. Kaç sureden oluşur? Kaç ayettir? Toplamda. Anlatabildim mi? Kaç tane Besmele-i Şerife vardır? Kaç cüzdür? Kaç hiziptir? Mesela sorsak şimdi hizip ne demektir desem çoğunuz bilmeyeceksiniz belki. Yani bunun gibi böyle birçok şeyler. İyi tanımak lazım. İçeriğini mesela bilmek lazım. Kur'an genelde nelerden bahsetmiş? Bunları çok iyi anlamak lazım ya. Sonuçta bizim kitabımız yani. Ben o kitaba iman ettim diyorsun he. Biz geçmişte bunlara şahit olduk gençler. Hafız olup, bak hafız olup, bir de üstüne üstlük hafız yani. Hafız olup, üstüne üstlük ilahiyat mezunu olup da abdest ayeti nerede geçiyor sorusuna cevap veremeyenlere şahit olduk. Ya bunlar acınacak şeyler ya. Bu ne demek? Metni ezberlemiş. Bu kadar. Ama bak ayet-i kerimenin Arapçasını mesela iki kelimesini okumuş olsaydık o şahsa hemen devamını getirirdi. Niye? Metni çünkü ezberlemiş. Ama hangi surede geçer? Hangi surede ne gibi hüküm ayetleri vardır? Muamelat ayetleri vardır. İbadet taatten bahseden ayetler vardır mesela. Hangileri işte ahirete yöneliktir? Hangileri imana yöneliktir? Gibi mesela içeriğin, Kur'an'ın içeriğiyle alakalı bilgiler çoğu yazık ki günümüzde hocalarımızın bile bilmediği şeyler yani. Bunlar acınacak şeyler ya. Öyle mi? Sor. Her zaman yapılan mesela. Bunu geçmişte de çoğu defa örnek olarak vermişimdir. Namaz kılıyor mesela. Devamlı namaz kılıyor. Bak devamlı namaz kılmasına rağmen sor. Namazla alakalı ayet-i kerimeler Kur'an'da kaç yerde geçer? En basitinden bunu sor. Bilemezler ki.
Yani 100 kişiden sorsan 90'ı belki bilmeyecek. Kur'an'la bu kadar bir bağ var yani ortada aslında. Buna da bağ denirse. İşte ondan dolayı yıllardır bak biz diyoruz ya Kur'an'la gönül bağı kurun dememizin sebebi buradadır. İnandığınız kitabı çok iyi tanımanız lazım. Okuyun, sağını solunu kurcalayın tabiri caizse. Bakın bakalım ya. Maide. Niye Maide denmiş? Örnek. Okudun mesela Maide suresinin Arapçasını okuduysan aklına bu gelsin ya. Niye bu surenin adı Maide olmuş? Sofra niye denmiş? Ne demek sofra? Sofra diye sure ismi mi olur? İşte ankebut, örümcek. Ya örümcek diye sure ismi mi olur? Deyip merak edip bakmak lazım. Yani nedir bunun hikmeti? Sebebi nedir? Bakara mesela, sığır, inek. Ya bu isimden sure mi olur? Sebebi ne bunun? Hikmeti ne ola ki? Bir düşünmek lazım yani. Böyle yaparsanız bak, akletmiyorlar mı, düşünmüyorlar mı veya düşünmüyor musunuz, akletmiyor musunuz, ibret almıyor musunuz, fikretmiyor musunuz, fehmetmiyor musunuz gibi mesela ayetleri yaşamış olursunuz işte. Sonuçta onlar da birer emri ilahi. Yani sizin üzerinize farz bunlar. Tefekkür denilen şey, fikretme denilen şey, hele hele Kur'an ayetleri üzerinde düşünmek başlı başına size bir ibadet olarak indirilmiş. Yüzlerce yerde size bu farz kılınmış ya. Akledin, düşünün, ibret alın. Ha sadece bu mu? Yok. Kevni ayetler. Kevni ayetlere bakıyorsun dışarıda yani alem, alemi kebir dediğimiz bu alemde. Dünya ve içindeki mahlukata. Güneşe, aya, yıldıza, ota, bitkiye, böceğe. Bak her birine bakman emredilmiş. Bunlar emri ilahi yani. Bakacaksın. Düşüneceksin. İdrak etmeye çalışacaksın. Oradaki o ince sanatı göreceksin. Bak Ali İmran suresi 190, 191, 192 ayetlerde Allah temiz akıl sahiplerini över. Ve temiz akıl sahiplerinin normal bir akıl taşımadığını da insanlar idrak etsin diye özellikle bak onların yaptığı bir şeye vurgu yapar. Onlar yaratılanlar üzerinde, yaratılmış olan mahlukat üzerinde, yani yerlere ve göklere bakarlar ve fehmederler, düşünürler diyor.
Değil mi? Ve derler ki diyor, Rabbena ma halakte hâzâ batıl. Rabbimiz muhakkak ki sen batıl olsun diye, boş olsun diye, boşu boşuna yerleri ve gökleri yaratmış olamazsın. Bunun bir hikmeti var. Bak o akıl sahiplerinin en büyük özelliği budur. Tefekkür edenleri, tefekkür eden bir aklı Allah orada bak övmüş. Ve onların dualarını beyan etmiş. Ve bu insanların duaları gibi siz de dua edin demeye getirmiş aslında. Ama bizler ne yapmışız? Bunların üzerinde düşüneceğimiz, idrak edeceğimiz yerine günümüzde olduğu gibi bilenler varsa eğer hocaların içerisinde işte cenaze gibi merasimlerde bu kısımlar okunmuş. Aşırı olarak. Niye? Dua ayetleri olduğu için. Rabbena innena semi'na münadiye yunadi lil imane naminu billahi fe amennâ gibi bir rabbiküm fe amennâ ila ahir ayet. Bunun gibi mesela bakıyorsun niye? Duaya yönelik ayetler olduğu için cenazelerde, cenaze törenlerinde ayinleştirir, ritüele dönüştürülmüş. Ya bir anlayın ya bak yukarıdan cümlenin başladığı yerden en azından. وَلِلَّهِ مُلْكُ السَّمَاوَاتِ وَالْاَرْض'dan bir gel bakalım ne demek istiyor? Mülk Allah'ındır diyor. Yerler ve gökler Allah'ındır. Mülk sadece ona aittir deyip başlıyor bak. Ve bu mülkün Allah'a ait olduğunu dolu dolu anlayan, idrak eden kullar da hemen iki ayet sonra övmeye başlıyor. Ve onların duasının kabul olacağını da nitekim o dua kısımları bittikten sonra festecip cümlesiyle evet icabet ettik. Onların o dualarına da icabet ettik. Yani kabul ettik diye de müjde vermiş. Elbette öyle insanların duaları kabul olacak. Buradan aslında bu da çıkıyor. Herkesin duası da kabul görmemesinin hikmeti bu. Hatırlayın geçmişte değil mi? Dua, özellikle duayla görevli ricaller vardır diyordum. Hikmeti bunun budur işte. Her biri bak ayetlerde aslında işlenmiş şeyler, hadiseler, hususlar. Ama ne oluyor? Temiz akıl sahibi diye mana veriliyor. Şimdi okuyan her Müslüman, ha temiz akıl, ya bizimki aklımız da temiz. Niye? İnanıyoruz. Her iman edenin aklı temizdir. Mantığıyla hareket ettiklerinden dolayı bak oradaki o yüce bir olguyu gözden kaçırıyorlar.
Aslında ebrar dediğimiz kişilerin salihlik vasfı bir nevi taşıyan, ihlas yolunda yolculuk yapan, belli maneviyatta merhaleleri kazanmış olan aslında mümin kullar övülüyorken sıradan Müslümanlara indirgeniyor. Yapılan yanlış manalar, yönlendirmeler yüzünden. Yani Müslüman, şunu demek istiyoruz. Düşünecek, okuduğu metinlerin hikmetini algılamaya çalışacak. İhlas suresini en çok bilinen bu olduğu için örnek veriyorum. Bugün kaç tane Müslüman var? Kaç Müslüman var bugün? İhlası bilmeyen. Değil mi? Çoğunluk biliyor İhlas'ı. İhlas suresi. Herkes de okuyor. Ama kaç Müslüman var bu okuyanların içerisinde? Yahu bu İhlas suresine niye İhlas denmiş arkadaş? Sebebi ne? Bunu sorup da merak edip araştıran kaç Müslüman var ya? Ama bakın çok ilginçtir. Kur'an'la gönül bağı olmamasına rağmen Kur'an'ın birçok yönlerini mesela en azından mushaf dizaynını yani birçok böyle basit bilgilerini bile bilmeyen insanlar gariptir. Hastalık ha, bu manevi hastalık. Günümüzde Kur'an hakkında konuşuyor herkes. Bu da ayrı bir hastalık. Dinle alakalı konuşuyor. İşte ilim sahibi olmadan fikir sahibi insanlar çoğunluğu diyoruz ya. Sebebi bu işte. İlim sahibi olmadan fikir sahibi olmuş. Ne kadar garip bir durum. Ne kadar acınacak bir durum aslında Müslümanlar açısından. Onun için gönül bağı meselesini yıllardır bak vurguluyorum. Bu çok önemli bir şey. Okuduğunuz Kur'an'ı, inandığınız bu kitabı en azından olması gereken kadarıyla yani bazı yönlerini bilin yani. İçeriğiyle alakalı bilinmesi gerekenleri bilin bak. Eskiden Osmanlı zamanında medreselerde emin olabilirsiniz bakın. Şu an hocalarımızın bile bak çoğusunun Kur'an'la alakalı bilmediği nice bilgileri daha küçük yaşlarda o medreselerde talebelere öğretilirdi. İnandıkları kitabın mahiyetini, içeriğini bilsinler diye.
Lafa sıra geldiği zaman ecdadı beğenmiyor günümüzdekiler. İlmini, irfanını beğenmiyor. Öyle mi? Bakıyorsun şimdi, beğenmeyenlere bakıyorsun. Hacimlerine bakıyorsun, kilolarına bakıyorsun. Ya sen düşmüşsün bak bir cehalet kuyusuna, farkında değilsin. Sen cehil çukurlarına düşmüşsün, bataklarına düşmüşsün, farkında değilsin. Körleşmişsin artık. Ne inandığın kitabı tanıyorsun, ne inandığın kitabın içeriğinden haberin var. Bir de o yetmiyormuş gibi onun hakkında çok bilgi sahibiymişsin gibi de konuşuyorsun, ediyorsun. İlim sahibi olmadığın halde fikir üretiyorsun. Kaldı ki senin bu bildiklerini Osmanlı döneminde medreselerde ergenlik dönemine yeni girmiş gençliğe öğretildiğinden bile haberin yok. Bırak büyüklerin öğretilen bilgileri, daha çocuklara verilen bir bilgiyi aslında senin şu an öğrenemediğin ortaya çıkıyor. Böyle bir vahim durumdasın aslında. Kalkıyorsun bir de ecdadı beğenmiyorsun. Ne garip durumlar ya. Böyle şeylere bizler denk gelince, bakınca ister istemez üzülüyoruz ya. Diyoruz ya şu hale bak ya. Müslüman inandığı kitabı bilecek kardeşim. Günde 40 defa okuduğun Fatiha'nın neden adına Fatiha konduğunu en azından bilmesi lazım. Niye Fatiha denmiş ya? Sebep ne ya? Niye mushafın başına bu konmuş? Sebep ne? Daha bu basit bir soruyu bile daha kendine sormamışsa, daha bu basit bir soruyla beraber Kur'an'la diyalog anlamında bu kadar basit bir diyaloğa bile girmemişse, Kur'an'ın maneviyatına, sırlarına, yüce yüce olgularına bakan kısımlarının hakkında yoruma girmesi kadar büyük bir dalalet olabilir mi ya bir insan için? Daha ondan bile haberin yok. Daha basit bir şekilde bile bir irtibat kuramamışsın sen Kur'an hakkında. Kur'an'la. Bir de kalkıyorsun maneviyatın uç uç mevzularından bahsediyorsun. Gülerim ben böyle şeylere. Gülünecek şeyler çünkü. Günümüzde moda oldu ha bunlar. Zibil gibi arttı. Biliyor musunuz? Herkes ilmi ledünden konuşuyor.
Günümüzde. Maneviyattan konuşuyor. Bakıyorum, Besmele'yi okumayı bilmiyor. İşin tuhafı. Affedersin, hadesten taharet, necasetten tahareti bilmiyor. Dinen vacip olan kısımlarından haberi yok. Kalkıyor maneviyatın uç boyutlarından bahsediyor. Kendince. Şeytanların onları düşürdüğü duruma gülüyoruz. Yazıktır ya. Daha dinin en önemli emirlerinden birincisi, senin üzerine farz olan, vacip olan bir hükümden bile haberin yok ki. Sen kimsin ya maneviyata dalacaksın, maneviyatı göreceksin, maneviyatta o konuştuğun şeyleri yaşamış olacaksın. Mümkün mü bu? Mümkün değil. Şeytanın kurduğu süslü tuzakların içerisine düştüğün her yönünden belli zaten. Ama ne kadar gariptir biliyor musunuz? Böyleleri daha çok rağbet görüyor ha. Bu tarz insanları bakın dinleyenler, onlara itibar edenler, bizim yani şu an mesela ehl-i sünnet ulemaları içerisinde olan nice insanları, belki hoca efendileri dinlemez haldeler. Yani hak ve hakikati beyan edenleri dinlemiyorlar. Nerede böyle fantastik, anormal anormal, Kur'an'la alakası olmayan, kendi heva ve nefsinin üretmiş olduğu, iki batılı yazarlardan edindiği, üç işte Hinduizm akımından, Doğu mistizminden öğrendiği eserlerden harmanlama yapıp millete dinle alakalı bilgiler sunanlar rağbet görüyorlar yani. İşin tuhafı burası. Bunların her birisi aslında baktığınız zaman Kur'an'ın, devamlı okuyorum ya ben, buğday ile tane ile samanı ayırma özelliğinden kaynaklanır. Her birinde bu hikmet tezahür eder. Kalbinde fıskı olanlar, fucuru olanları Kur'an ister istemez dalalete doğru sevk eder. Bak bu konuşanlara, edenlere, yazanlara, çizenlere bakın. Hep ayetlerden bahseder. Oradan anlatır, buradan anlatır.
İşte gerçek iman ehli olan, kalben fısk yaşamayanları ise hidayete, nura, doğruya, şifaya kavuşturur diye aynı ayet belirliyor zaten. Bu ayetin bir tecellisi zamanındayız bak. Bu ayet gerçi her zaman tecelli ediyor ama günümüzde yoğun bir halde tecelli ediyor. Ve bugün Kur'an hakkında konuşanların çoğu da ehil olmayıp bakın. Ehil olmadığı halde Kur'an hakkında konuşanların düştükleri aslında durum bu ayette anlatılmış. Keşke Kur'an hakkında öyle konuşan kardeşler bu ayeti de okumuş olsalardı. Değil mi? İşte o kadar gönül bağları var Kur'an'la. Bu ayetten belki de çoğusu habersiz. Kur'an'ın böyle bir özelliği var. Bakın bu ayet-i kerime inananlara bakan bir ayettir. İnanmayanlara değil. İnandığını söyleyenlerle gerçekten inananları ayırt eden bir ayettir bu. Kalben fısk yaşayan, kalben bir türlü ona iman edemeyenleri aynı Kur'an sapıklığa iletir. Ve o insan sapıklığa düştüğünü fark edemez bile. Niye? Çünkü Kur'an'la meşguldür. Kur'an'dan anlatır çünkü. Onun için bu ayeti iyi idrak etmek lazım. Kısacası Müslüman Kur'an'la hemdem olacak. Hemhal olacak. Devamlı Kur'an'la meşgul olacak. Rabbimiz bizden ne istemiş? Ne diyor? Bizden neleri istiyor? Neleri yapmamız lazım? Neleri yapmamamız lazım? Kur'an'a sımsıkı sarılması lazım bu ümmeti Muhammed. Buna sımsıkı sarılırlarsa Müslümanlar, emin olun yeryüzünde aziz olacaklar tekrar. İlme bakan, irfana bakan, bilime, teknolojiye bakan, nice nice bakın Kur'an'da ayetler var. Müslüman aleminin silkinip bunlara sarılması lazım. Sarılırlarsa eğer azizlik kapısı bunlara açık. Bu kitabın kıymetini Müslüman alemi gariptir bize göre. Bilmediği içindir ki dikkat edin bakın Müslüman aleminde fikirsel anlamda, iman anlamda bozuluşlar başladı. 30 yıldır. Son 30 yıldır özellikle. Daha çok. Ve aynı şekilde ehli kitap diye nitelendirdiğimiz Müslümanlığın dışında, İslam'ın dışındaki dinlere mensup olanlardaysa İslam'a girmede artış oranları yükselmeye başladı.
Bir tarafta bakın çözülme var. Dinden sapmalar başladı. Bir tarafta aşırı derece dine rağbet başladı. İslam'ı tercih ediyorlar. Aslında Müslüman aleminin içerisinden bu kitabı hak etmeyenleri Allah ayırıyor. Bu kitabı hak edenlere bu kitabı miras bırakacak artık. Ondan dolayı işte diyoruz ki ilim, teknoloji 17. yüzyıldan itibaren Müslüman aleminden nasıl ki döndü, ehli küfür bunu kazandı. Aynı onun gibi korkuyorum günümüzde Kur'an'ın da sahibi bugün ehli küfür diye nitelendirdiğiniz insanlar olacak. Çünkü aşırı derece bir İslam'a giriş var, futuhat var. Onların İslam'ı seçip İslam'a girdikleri kadar, onların Kur'an'la meşgul oldukları kadar Müslüman alemi Kur'an'la meşgul olmuyor. Dinlerine sahip çıkmıyor. Tam tersine. Yozlaşmış durumdalar. Değerlerini yitiriyorlar. Dinden sapıyorlar. Yani bir devri daim var, bir değişim var. Birileri Müslümanlıktan gidiyor, birileri Müslümanlığa giriyor. Allah-u Teala sonunu hayretsin.